Şimdi arkadaşlar bugün bir konuda sizinle görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Malumunuz ülkemizde her gün sudan bahanelerle işlenen cinayetler, magandalıklar ve insanların birbirine karşı şiddeti gün geçtikçe artıyor. Yani ifsat edilme süreci devam eden bir toplumda zaten bunların olması öyle şaşılacak şeyler değil. Bunun sebepleri üzerine biraz konuşmakta fayda var. Şöyle ki, biliyorsunuz ülkemizde toplumun ifsad edilmesi bir proje halinde gelişti. Şimdi bazı ülkeler vardır. Toplumu ifsad etmek için kimse proje yapmaz. Onlar zaten kendi hevaları içerisinde kararlı bir sürümle debelenip dururlar. Her günde bir masiyet bulur ve isyanlarına devam ederler. Fakat ülkemiz böyle değildir arkadaşlar. Sonuçta 1000 yıl Anadolu'da yaşamış değerleri olan bir toplum var. Şimdi topluma bir bakın, işte yalancılık, ikiyüzlülük, aldatma, kandırmaca, dövüş, kavga, tahammülsüzlük, barbarlık. Kısacası her alanda ahlaktan yoksun bir haldeyiz. Bu durum hani Müslümanlık bu mu? İşte bunlar Müslümansa ben değilim gibi, özellikle nerede bir canavarlık görülse hemen dinle, imanla bunu bağdaştıranlardan tutun da Allah'ın adalet terazisine laf atmaların gündeme geldiğini görürsünüz. Ahirette ateşten başka nasibi olmayan bu işleri karanlık olan bu insanlar pişkinliğin ve arsızlığın zirvesini de temsil ettiği için haliyle bu kara propaganda diğer alanlarda olduğu gibi bu alanda da dine veya işte dindar insanlara saldırı olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi burada bir anekdot aktarmak istiyorum size. Benim başıma gelen bir anekdot. Geçen ben güvenlik kamera sektöründe hizmet veren bir arkadaşıma uğradım. Bana işte Çin'e yaptığı bir gezide bulduğu kamera kayıt cihazından ve özelliklerinden bahsedip bunu ülkemize getirdiği takdirde çok sayıda satabileceğinden falan bahsetti. İşte uzak bağlantı özelliğinin olması, port yapıları, USB ve fiber girişlerinin olması vesaire derken kapsamlı bir cihaz olduğundan mevcut pazarda kolayca tutunabileceğinden bahsetti. Ve tereddüt yaşamalarına rağmen cihazı bir şekilde getirmişler.
İşte 1, 2, 3, 5 derken bayağı da bir cihaz satmayı becermişler. Daha sonra korktuğumuz başımıza geldi dedi. Hayırdır, neden dedim. İşte dedi ki cihazlar birbiri ardına arıza vermeye başladı. Yani daha üzerinden bir yıl geçmeden cihazları tek tek toplamak zorunda kalıyorduk dedi. Peki ne yaptınız diye sordum. İşte bu durumda acilen üreticiyle temasa geçmişler. İşte arızalı cihazlar için teknik destek talebinde bulunmuşlar. Yeni bir firmware, yani yazılım güncellemesi geliştirmelerini istemişler. Şimdi araştırmaları bunları Kore menşeli bir firmaya yöneltmiş ve onlarla hemen iletişime geçmişler. İşte Koreli firma yazılıma ait sürüm numaralarını falan istemiş. Numaraları verdiklerinde işte demişler ki bu cihaz bizim değil, yani bizim markamız olarak basmışlar ama bizim orijinal yazılımımız değil, onların kötü bir kopyası. Yani herhangi bir destek hakkınız bulunmuyor. Eğer burada olmuş olsaydınız hakkınızda yasal işlem başlatırdık deyip konuyu kapatmışlar. Haliyle bunlar da şok olmuşlar. Şimdi bunu neden anlattım? Toplumun işte durup durup arıza vermesi olayı da tıpkı buna benziyor. İşte böyle arızalı bir toplumda işte mağdur edilenlerin vebali bir yana nal toplar gibi de suçlu toplarsınız. Ve bu her ikisine de yapılmış büyük bir zulümdür. Ve bu zulmün hesabını işte bu topluma orijinal yazılımı dışında yazılım yükleyenlerin çekeceği de bir gerçek. Yani kusur bulduğunuz Allah'ın adalet terazisinde onlar şu an çekeceğini çekiyordur zaten. Yani kardeşim şunu demek istiyorum. Evet haklısınız. Müslümanlar bir marka olarak dünyaya nam saldılar. Ama bu markanın adını kullanıp bu markaya bilinçli bir şekilde kaçak yazılım yükleyenler oldu. Dolayısıyla orijinal olduğunu söylenemez. Tıpkı bu cihazlar gibi kötü bir kopyadan ibaret bir hal aldık. Evet biz çok iyiydik. İşte çok değişik portlarımız, fiber girişlerimiz, güzel bir donanıma sahiptik ve üzerimizde bu donanıma ait mükemmel, uyumlu bir yazılım mevcuttu. Lakin birileri geldi, yeni bir toplum inşa edeceğiz. İşte toplumu baştan aşağı değiştireceğiz ve bu donanıma yeni bir yazılım yükleyip daha işlevsel bir hale getireceğiz dedi. Ve devlet destekli hibelerle işte merdiven altı bir yazılım geliştirdi.
İşte donanımsal özelliklere bakmadan ve mevcut yüklü yazılımı da tam silmeden apar topar üzerine yeni bir yazılım atınca haliyle uyuşmazlık çıktı. Yani son yazılım, son sürüm vesaire derken marka adı kaldı ama cihazlar arıza vermeye başladı. Toplum bozuldu, yozlaştı, intihar, cinayet, gasp, tecavüz, hırsızlık, yalancılık aldı başını gitti. O gün bugündür ilave yamalarla çözüm bulmaya çalışıyorlar ama her geçen gün cihazlar daha çok arıza vermeye başlıyor. Yani orijinal yazılımımız hakkında bir düşünelim bakalım. Şimdi ülkemizdeki ufak tefek meseleler yüzünden cinayetlerin ardı arkasının kesilmemesi, kamusal ve hukuksal anlamda tek uygulanabilir sahası cenaze namazı olan İslam'ın değil, ona muhalif yürürlükteki hümanist dinlerin sözüm ona ahlak ve adalet sistemidir. Bu böyledir arkadaşlar. Yani bu sistemler sırasıyla önce gıdayı bozarlar, nesli bozarlar, akabinde aklı bozarlar ve tüm toplumu ifsad ederler. Sonra olacakların ardından insanı ve toplumu da korumaktan aciz kalırlar. Yani önce bir kaplan yetiştirir, sonra sokağa salarlar. Sonra ne diye pençe atıyorsun diye kafese kapatırlar. Yani kaplana da yazık, topluma da yazık. Diyeceğim o ki illa küfredecekseniz tek değer ölçüsünün menfaat ve madde olduğu, mana ve amaçtan yoksun insanlar yetiştiren, içinde bulunduğunuz hümanist putçu sistemlerden küfretmeye başlamanız sizin için daha makul ve daha mantıklı olur. En azından biz de karşımızda tutarlılık sergileyen bir kesim görmüş oluruz. Allah bizlere orijinal yazılıma tekrar kavuşmayı nasip etsin inşallah diyelim. Tercih sizin.